Merhaba arkadaşlar. Aracım 2008 model Honda Civic FD6. Klima ile ilgili başıma birkaç olay geldi. Onunla ilgili size bilgi vermek istedim. Başına gelecek olanlarla ilgili belki yardımcı olabilir diye. Şimdi aracımda şöyle bir sorun vardı. Klimayı açtığımız zaman ilk olarak devreye giriyor. Hiçbir problem yok. Ama bir 5-10 kilometre gittikten sonra devreden çıkıyor. Ondan sonra bir müddet kapatıyorsunuz. Tekrar deniyorsunuz. Açılmıyor. Bazen açılıyor gibi. Ve ben de otoklimacılara gittim birkaç tanesine. Aracımın klima gazı da eksikti. Onu tamamladık. Orada herhangi bir şey yapmadı. İlk açtığımda çalışıyordu. Dedim böyle böyle devreden dedim çıkıyor bazen. Çıktığı zaman getirin dediler. Her neyse çıktı bir gün yine devreden. Gittim klimacıya, kompresör dedi. Şimdi bu aracın kompresörü yani çıkma bile düşünsen 5000-6000 civarı var. Ben de sorunun başka bir yerden kaynaklandığını düşündüm. Yani kendim de otomotiv sektöründe çalışıyorum. Ucuzdan pahalıya doğru gitmeye karar verdim. İnternetten de yaptığım araştırmalara göre sorun röleden çıktı. Klima rölesinden. 30 liralık bir parça. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir parça arkadaşlar. Yani ben bunu internet sitelerinden de baktım. 100 lira falan demişler. Ben bunu elektrik toptancısından 30 TL'ye tedarik ettim ve taktım. Şu anda hiçbir problem yok. Klimamız çalışıyor. Şöyle kapatayım. Arızalıyken açtığımda şimdi tık sesi gelir. Duyuluyor mu bilmiyorum. Gelmiyordu. Zaten rutubet kokusu gibi bir koku, klima devreye girmiyordu. Yani klima kompresörü devreye girmiyordu. Bu şekilde hallettik. 2-3 tane klimacı gezdim. Hepsi de klima kompresörü dedi. Ama arıza 30 liralık bir klima rölesinden çıktı. Ben size onun yerini de göstereceğim şimdi. Bilmeyenler için. Umarım size yardımcı olmuştur. Evet arkadaşlar, motorun ön bölümüne geliyoruz. Şuradaki sigorta kapağımız. Tek elle umarım açabilirim. Evet, oldu. Evet arkadaş, klima rölesi şu röle. Şöyle bir marka tedarik ettim. Yani bir ay falan oldu kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bana. Made in Portugal yazıyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Sizin de klimanız kendi kendine devreden çıkıyorsa, bazen girip bazen devreden çıkıyorsa ilk olarak röleden başlamanızı öneririm. Benim arızam o şekilde çözüldü. İlk önce elektrikçinin baktığı şurada klima kontrol müşürü var. O oldu. Onda bir şey yok görünce direkt olarak klima kompresörü dedi birkaç elektrikçi. Ama sorun röledenmiş. Bu şekilde halletmiş olduk. Hepinize keyifli sürüşler dilerim.